Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Sabah kaçırdığımız kuş tepemizde dolanıyor.
Aa geldi lan alçaldı.
Ahmet eşini çıkardı görsün gelsin diye.
Dur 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 dur. Kuşları kula sokma. Sadece yerinden oynuyor.
Saatler sonra tepemizde hemen yakalayıp bantlayalım. Makaslayalım kanadını.
O kula dişisi değil mi onun?
He.
Kaldır tek kulayı uçsun.
Değil mi?
Aa üstte. Burada burada.
Kuşçu taktikleri yapıyoruz. Eşini uçuruyoruz.
Uçmuyor lan o.
Aa bak dumanı da geldi ha.
Demek ki yeterince sevmiyor eşini. Eşi diye
Uçuyor lan bu dumanlı hala abi. Şey yaptığın zaman. Uçuyor normal.
düşkün olacak değil yani.
Ne?
Kula kula.
Evet, bu vesileyle videomuzu başlatmış olduk.
Nereye gitti?
Aa geliyor bak.
Bundan önce iki video daha çektik. İki tane kaçağımız oldu. Bakalım bu videomuzda neler yaşayacağız. Vay, kim sıkıyor lan o? Lan gel işte, ne inat ediyor.
O gelmez gelmez abi. O anca akşam bir yerlere düşecek yalnız.
İyi de havada buraya düşsün, başka yere düşeceğine.
Gelmez o.
Nasıl Mardinlerin nasıl bir huyu var ya?
O çatıya geliyor yine ha.
Hepsi salak ya bunlar. Ne Mardin piyasına kırma kuşları hepsi kırma yani.
Hepsi öyle deme, Mardincilere hakaret etme.
Bırak.
Ya Mardin değil, orijinali böyle değil diyorsun. Hollandalı kuşsever var ya, Yasin. YouTube'u vardı, video çekiyor da bu aralar çekmiyor epeydir. Geçen ben Fest'te takipçiyiz. Kuşun sesi yeter. O hani diyor ya Mardin'e tak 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 tak.
Ee,
Mardin öyle olacak. Bunlar Mardin diye geçiniyorsun. Yani kuşu görme sesi sana yetiyor.
eskiden kuşlar uzun uçardı yani. 3 saat, 4 saat, 5 saat, 6 saat uçardı.
Evet.
Şimdi düşürmeye çalışmışlar. 1 saat, 1 saat 20 dakika.
O da gidiyor başka dama.
Kırmışlar, kırmışlar, durmuşlar. Sonra kimsenin elinde bir tane kuş yok.
Valla ben şöyle söyleyeyim. Ben
Dur bir kaldırsana.
takip ettiğim kadarıyla Hollanda'da, Almanya'da yaşayanların elindeki Mardinler Türkiye'dekinden güzel.
Dur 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 alçaldı.
Orada onlar yo zamanında Buradan alıp gidenler.
Adamlar orada koruyorlar soyunu sopunu. Tamam buradan gitmişler. Ben buradan götürmemiş değil mi? İşte fazla soy girmediği için içine kuşlar özelliklerini saklıyorlar yani. Tabii Türkiye'de de çok güzel Mardinler var ama ben hani takip ettiğim kadarıyla genel olarak bakarsan hani oradakiler Türkiye'dekinden daha güzel şey olarak.
Türkiye'dekiler sadece biraz daha çok.
Bakımı da iyi. Ha, kaçak. Efsane dolapçı. Gel lan yakalayacağım seni. Gel seni besleyeceğim gel. Gel marka takayım sana. Çirkin. Sen bilirsin. Beleş beleş yiyecektin. Sokak sokak gezmeyecektin. Aşağı inmiştim amcaoğlu kaçak var dedi.
Aç aç yerde yemiyor. Kuş da aç, bayağı aç.
Dedim. Hani lan hangisi? Ha bu gözümün önündeymiş.
Aa burada. Kırmızı akkanat.
Oo güzelmiş kuş.
Ha.
Ben de videoları birleştiriyordum. Arayınca dedim kesin kaçak var. <laughs>
Geldi oraya bak, kendiliğinden iniyor işte.
Ahmet'in dediği gibi.
Kuş gösterince gelmiyor.
<laughs> İnerse. İyi yakalayalım o zaman amcaoğlu.
Çift markalı ha.
Videoyu daha önce başlatmıştık zaten.
He.
Ay, şimdi videoyu başlattım indim ya aşağı. Mardinlerle falan uğraşırken. Ona ekleriz.
Yem atayım şurada alayım abi ya.
İyi ürkek değilmiş lan.
Ya öyle şey değil ya aslında Bursalar şey gibi olur da.
Kanında bir şeylik. Karacabeylidir bu o zaman.
Karacabey ne ya?
Ha, Sercan'ın şeyi akrabasıdır bu.
He.
O da öyle ürkek değil öyle.
3 6 10 tane. Çok sazı var.
Kaçı makbullü?
7 7 3 6 9 10 11 12 tane de burada var.
7'ye 7 mi olması lazım? 10'a 12.
Makas.
Eşitle.
Bak makaslıymış, yeni çıkartmışlar.
Aha bir kaçak daha gidiyor.
Yok onlar emin ya.
Onların
He. Uçuyor.
yeni uçurdular o zaman.
4, 6, 8, 10, 11.
Yeni çıkıyor kanatları.
11, 12.
İyi bize hayırlı olsun. Ne diyeyim amcaoğlu? Çok rahat bir kaçak oldu arkadaşlar. Genelde bunları yaka.
Ama kuş çok aç ya.
Belki de açlığından dolayı şeydir.
Ahmet Doğukan.
Sonradan takılmış ama. Büyük marka.
Yok. Sanmıyorum sonradan.
He?
Bu kırmızı sonradan olabilir. İsmail Olcan.
Olacak.
Haydi bakalım. Kuş kimden geldi?
Ama
İsmail'den mi geldi, Ahmet'ten mi geldi?
nasıl öğreneceğiz?
Bak ikisi de çıkıyor. Demek ki kırmızı da çıkıyor, bu da çıkıyor.
Sonradan takmış. Boş ver, çıkaralım, küpleyelim ya.
Ne çıkaracağım? Kalsın üstü.
Kalsın mı?
Bana ne adam marka.
Aramayak mı sahibini?
Ara.
Arayak mı ki?
Ha, hep kuşun da bizde.
Boş ver ya, ne gereği var. Bizi izliyorsa görür kuşunu ister.
Böyle güzel de bir kuş değil zaten.
Yani
Rengi güzel. Bir şey dediğim yok da. Kuş rahatsız ama ha. Bitmiş bomboş.
zaten bize sağlam kuş çok nadir geliyor. Açlıktan da olabilir ama
Dişi aç, bayağı aç. Ama gözleri mözleri çok güzel ha bak.
arkadaşı tanıyanlar haber versinler bizi izlerken. Bazen oluyor. Bizi izleyip de izlemeyen arkadaşlara haber veriyorlar. Senin kuşu bu kanalda çıktı diye. Daha önce oldu. Boş ver. Ben de içimden aramak gelmiyor ama sen bilirsin.
Kuş bitmiş. Kuşu versem ne olacak?
Ha. Arasak belki de istemeyecek de.
Ha, belki de bilerek attı. Kuş yarım kanat baksana. Makaslıymış, çekmişler.
Ha.
Makas yerleri daha burada belli. Niye böyle makaslamış ya hayvanı?
Neyse. Bunlar
Ufak tüylerini bile kesmişler ya.
farklı bir şey. Belki işaret için desem markası var.
Yok be, markadan ziyade değil.
Hani kuşumu tarif edeyim, markayı sökerlerse falan bir olay olmasın.
Ha. Yok yok. Şu kanadın üstündeki ufak tüyleri makaslıyor.
Ya ben bile acemiyken onu...
Biraz yukarıdan kes, hiçbir şey olmaz kuşa. Sanki oradan kuvvet alıyor.
Neyse onu dur atmadan bir fotoğrafını da alayım. Kapak resmi yaparım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Ben şu an aşağıda bilgisayarda videoları birleştiriyordum. Sağ olsun Serhat aradı. Kaçak var amcaoğlu gel diye. Şimdi ben gideceğim, devam edeceğim. Bunu da hemen birleştirmiş oluruz. Taze taze ama size biraz geç gelir. O ayrı bir konu. Orayı karıştırmayın. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Serhat'a da emeğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunlar da bizim spalar. Keyifler yerine geldim, uyuyorlar. Bir de benim yatağımda yatıyor namussuzlar. Keyifler hoş ha. He? Gofret Hanım? Keyifler nasıl? Müsaade edecek misin oraya geçeyim? Hı? Evet, oraya geçeceğim. Şeyinde değil. Sen? He? Keyifler yerinde mi? Gofi, ezeceğim seni Gofi. Keyifler yerinde mi senin? Hı? Evet, keyifler yerinde. Evet, evet. Tamam. Ben şimdi oyun istemiyorum. Sen git gofretle oyna hadi. Hadi git Gofi'yle oyna. Gofi'yle oyna, Gofi'yle.
Seviyor mu, ısırıyor mu anlamadım ya. Şşt, coşma. Öp babanın elini. Öpmüyor mu? Bak bak. Bak öp dedim ya. Bak öp dedim iteliyor. Bak bak. Bak ısırınca nasıl ısırıyor. Bırak. Bırak dedim sana. Aferin. Şöyle söz dinle. Hoşça kal yap abonelerimize. Hoşça kal yap. Totoş. Hain. Nankor. Nankor. Tipe bak. Nankor.